Yedi sayfa için müşterisinden ne kadar para ister? A. beş T L yirmi beş kuruş. B. altı lira yetmiş beş kuruş. C. yedi lira yetmiş beş kuruş. D. sekiz lira yirmi beş kuruş.
on tanesinde e, ne kadar? dört lira istiyor. Ay pardon, aynen. on tanesinde dört lira. yirmi tanesinde sekiz lira. Ay, o zaman bitti bile. Öyle değil mi? on tanesinde dört lira. Ay, şu burada kafam çok karışıyormuş. on tane, bir tanesi dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz.
Seyirci jokerin de var.
Yok yok, altı, altı, yirmi sekiz oldu burada. altı, altı lira yetmiş beş kuruş demek istiyorum. Bilemiyorum. Hay, ya şaka gibiyim şu an ya. Nasıl bilemem bunu? Allah, burada joker kullanamam. Bir dakika. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi.
on saniye bitiyor ama.
Tamamdır. yirmi dört, yirmi sekiz. Olmadı.
Bitiyor.
altı, altı lira yetmiş beş kuruş. Ay hayır. Seyirci jokerimi kullanıyorum. Kullanmak istiyorum. Skeç son kararım.
Son bir saniyen kaldı.
Allah'ım çok korkunçtu.
Sevgili seyirciler, sayfasını yirmi beş kuruştan çeken bir fotokopici çektiği yirmi yedi sayfa için müşterisinden ne kadar para ister? A beş lira yirmi beş kuruş, B altı lira yetmiş beş kuruş, C yedi lira yetmiş beş kuruş, D sekiz lira yirmi beş kuruş. Dönüşte bir saniyen var. Hemen kararını vermen lazım. Bakıyoruz seyircilerimiz ne diyecek? B demiş yüz yetmiş sekiz lira.
Ben de B şıkkı diyorum. Son kararım. B şıkkı son kararım. Şimdi kendim yapacağım.
Galiba ilk önce sen onu hesaplamıştın.
Evet, onu hesapladım ama ya şimdi öyle bir ortam ki hiçbir güveniniz kalmıyor. Ya bir de ya elenirsem dörtten, onu da çok korkuyorum. Ondan her türlü denemem gerekiyor.
Bir saniye kalmıştı ama.
Evet, sayamıyorsunuz. Ben parmaklarımı unuttum. Kaç parmağım var onu unuttum yani.
yirmi beş kuruştan on tanesi ne oluyor?
Şey, e, <laughs> bir dakika. dört, sekiz, sekiz, e, iki.
yirmi beş kuruştan on tanesi.
Tamam. on ta- ya ben bana böyle şeylerle gelmeyin işte. on tanesi. <laughs>
iki yüz elli değil mi?
Ya ben şimdi çok heyecanlıyım. Bir dakika, şaka yaptım. Ee, iki. Ya bir dakika, onu nasıl iki?
İki buçuk lira yani eşittir on tane.
Ya! Pardon ya.
Ee,
Vallahi istemeden oldu ya.
çok güzel. Şimdi sesli bir soru geliyor. İpek, dinliyoruz.
Çok
<laughs> Handbol, C. Basketbol, D. Masa tenisi.
Gerçekten hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok gerçekten ama yüzde elli joker hakkımı kullanmak istiyorum.
yüzde elli. İki tane alalım. Geriye C. Basketbol, D. Masa tenisi.
Hiçbir fikrim yok.
Salon sporu. Ev sahibi takımı hücum ederken. Ev sahibi takım.
Hiç A B D ya da Kanada'da masa tenisi izlemedim.
Ev sahibi.
Ev sahibi takım hücum ederken. Hiçbir fikrim yok.
Ev sahibi.
Ev sahibi. Ee, ev sahibi bilmiyorum. Basketbol diyebilirim. Spor, salon sporunda ev sahibi takım. Basketbol demek istiyorum. Son kararım. Haydi bendeki tuttu. Çok şanslıyım.
Yapma ya.
Gerçekten yani ya dedim en kötü bin alırım ya olsun.
Altıncı soru geliyor. Haberlerde Pentagon ifadesiyle kastedilen hangisidir? A. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı. B. A B D Dışişleri Bakanlığı. C. A B D Senatosu. D. A B D Başkanı.
Geçen sene bu konuyu çok dikkatli ve çok ayrıntılı işledik. Ama kesinlikle hatırlamıyorum. Yine gol yani. Ben ve yine. O zaman ben ne olursa olsun kullanacağım ya. Yok yok Pentagon ne ki ya? Aa, ben bunu nasıl bilemem ki? Ben siyaset okuyacağım. Tamam o zaman telefon joker hakkımı kullanalım. Başka şansım yok. Yani şu an...
Telefon joker hakkını kullan.
Ya da bir dakika. Ay Allah'ım ne yaptım ki ben? Kesin kullanmak zorundayım değil mi şu an? Tamam tamam kullanayım.
Eren Can Akdağ, Hazal Kalaycı, Berke Tuna.
Hazal Kalaycı'yı aramak istiyorum.
Hazal Kalaycı. Neyin oluyor?
Ablamın ev arkadaşı ama elinde büyüdüm sayılır. Bütün ergenliğim onunla geçti. O yüzden beni büyüttüler.
Ne iş yapıyor?
Hazal henüz okuyor. Boğaziçi'nde o da. Ee, mezun olamadı. Ama bakalım <laughs> bu sene inşallah.
Sen kaç yaşındasın?
Ben on sekiz yaşındayım.
Hazal kaç yaşında?
doksan bir galiba. Aynen. yirmi beş oluyor herhalde.
Onun elinde mi büyüdün?
Yani hayır, ergenliğimi onunla yaşadığım için öyle söylüyorum. Bence öyle oluyor. <laughs>
Hazal merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Selçuk Bey.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Biz iyiyiz. İpek'le yarışıyoruz burada.
Evet.
İpek e, böyle bu soruyu sana sormak istiyor. Pek deli dolu, e, karar veremedi.
Evet. Hı hı.
E, ondan sonra da baraj sorusu gelecek. Önemli. Hazır mısın Hazal?
Tamam. Hazırım.
Hazal geldim. Haberlerde Pentagon ifadesiyle kastedilen hangisidir? A.
Pentagon. Evet.
A B D Savunma Bakanlığı. B. A B D Dışişleri Bakanlığı. C. A B D Senatosu. D. A B D Başkanı. Haberlerde Pentagon ifadesiyle kastedilen hangisidir?
A, A B D, efendim?
Ee, Savunma Bakanlığı olması lazım İpek'ciğim.
Ay Haskeli çok teşekkür ederim ya. İnşallah bakalım.
Ne demek? Başarılar dilerim Fatmacığım.
Emin misin? Bak bir daha söylüyorum. Ha, tamam. Tamam. <laughs> Ay. Hazal'a kesinlikle güveniyorum. Tamamdır. A, A B D Savunma Bakanlığı demek istiyorum.
Son kararın mı?
Zaten aklımda o vardı da şimdi ya benim o yani karşınızdaki benim. Yani bileme bilmem çok yüksek.
İpek son kararın mı?
Son kararım, son kararım. <laughs> Oy. Ee, tamam çekiliyorum.
Kaybedeceksin.
Ben çekiliyorum. E, son kararım.